Herkese selamlar arkadaşlar. Kedi dili pastası yapacağım. Bugün çok güzel oluyor ve yumuşacık. Tam yaşlılar için diyelim artık. Hani ben de çok seviyorum. O yüzden yumuşacık gidiyor böyle yaptığınız zaman. Şimdi ben tencereme 1 litre süt alacağım. Bir su bardağından yarım böyle bir parmak eksik un. 1 su bardağı şeker. 3 yemek kaşığı da böyle nişastam var. Bunları güzelce çırpacağım. Pürüzsüz bir kıvam alana kadar, koyulaşıncaya kadar pişireceğim. Ondan sonra kedi dillerimi sütle ıslayıp bunun üzerine de bir paket krem şanti boşaltıp, tabii ateşten indirince yapacağım bütün bunları. Malum bugün hafta sonu çocuklar evde çoğunluğu, belki bir fikir olur. Benimkiler dışarıda çalışıyor ama akşam gelince çayla bir şeyler içmek güzel oluyor. En azından değerlendireyim almıştım. Bugün de ben evdeyken yapayım dedim bunları böyle. Şimdi ben bunu güzelce karıştırdım. Ateşe alıp biraz pişireceğim. Böyle güzelce bir kıvam alana kadar. Daha sonra görüşürüz. Kremam pişti. Şimdi güzelce bir paket krem şanti içine aktarıyorum böyle. Ama ben çırpıcı kullanacağım. Mikser kullanmıyorum çünkü sesi çok çıkıyor mikserin bu aralar biraz bozuldu, bozulacak değil. Eski usul yapacağım. Annelerimizin yaptığı gibi ben böyle hızlıca. Şimdi ben bunu ılımaya bırakacağım artık. Kedi dillerimi ıslayabilirim. Evet, çok güzel bir kıvamı oldu. Pürüzsüz bir şekilde. Şimdi bunu dinlenmeye alacağım. Artık böyle ıslayabilirim. Ben böyle bir borcam kullanıyorum. Büyük kullanmayacağım. Çünkü çok geliyor. O yüzden burada 2 su bardağı sütüm var. Şekerli kısımlarını üste koyacak şekilde böyle çabuk çabuk ıslayacağım. Hem yumuşak oluyor bu şekilde, hem de daha güzel oluyor.
Birazdan Emre işten gelecek. Buna yetiştirmem lazım. Dinlenmesi lazım biraz da. Ben bir paket kullandım ama siz isterseniz iki paket de kullanabilirsiniz. İki kat yapabilirsiniz. Bize yetiyor bir paket. Çok da fazla olsun istemiyorum. Tazece bitsin. Evet, iki tane de böyle kıstırırsam. Birini de bu şekil böyle üstlere koyacağım artık. Değerlendirmek için. Çünkü açılınca bir daha bayatlıyor. 3 tane yapılmıyor. O yüzden böyle kalsın. Şimdi artık ılıyan böyle muhallebimi üzerine dökeceğim. Çok güzel oluyor. Bol muhallebili. Şimdi biraz çeksin. Ben de çikolata sosumu hazırlayacağım şimdi artık.
Burada 2 su bardağı süt var. Bir paket çikolata sos var. Bunu güzelce şimdi sos haline getireceğim. Kaynatacağım. Daha sonra görüşürüz. Güzelce dinlendi. Şimdi çikolata sosunu dökeceğim artık. Yavaş yavaş. Böyle her yerine sürmeyeceğim. Bu şekilde böyle görseli şey kalsın istiyorum. Gayet de güzel oluyor bu şekilde. Evet, şimdi bir gece buzdolabında dinlendirip güzelce afiyetlice süsleyip yiyeceğiz. Herkese şimdiden afiyet olsun, deneyecek olan arkadaşlara başarılar. Muhteşem görünüyor. Görüntü süper.